Kendim ev hanımıyım. Sadece işte zeytinlerle, zeytincilikle, tarımla uğraşıyoruz. Bu ağaçlarım aşağı yukarı 3 senedir, 4 senedir bende. Önce hiç zeytin yapmıyordu. 2 senedir, 3 senedir hiç uğramamıştık. Yerlerimde yok burada. Geçen sene, 2 senedir düzenli kullanıyorum ve bu sene çok memnunum. Bu sene hemen hemen hiç boş ağacım yok. 20 sıradan hiç zeytin almıyordum. Hemen hemen hiç inmiyordum. Bir gemliklerim de oluyordu. Agroida'nın maliyeti de çok düşük. Yani her bütçeye uyabilecek maliyeti var. Hem maliyeti düşük hem verimi çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Bir gün olur buna ev yaparsam o zaman ev yapmayı ya da konteyner almayı düşünüyorum. O zaman da gelin.
Değerli üreticilerimiz, hepinize Agroida firmasından merhabalar. Ben Hülya. Bugün Çanakkale ili Ayvacık ilçesi Kösedere köyündeyiz. Yanımızda zeytin üreticilerimizden Zehra Hanım var. Hoş geldiniz Zehra Hanım.
Hoş bulduk.
Bugün Zehra Hanım'la zeytin bahçelerini gezdik ve onunla röportaj yapacağız. Biraz bize kendinizden bahsedebilir misiniz Zehra Hanım?
Kendim ev hanımıyım. Sadece işte zeytinlerle, zeytincilikle, tarımla uğraşıyoruz.
Kaç senedir zeytincilik yapıyorsunuz?
Zeytinler önce babamdı. 4 senedir bende. 2 sene hiçbir şey yoktu. Ta ki Agroida ile tanışana kadar.
Bizimle kaç senedir çalışıyorsunuz?
2 sene oldu. 2 senedir. Evet. 2 yıldır çalışıyorum.
Bizimle çalışmadan önce tarlanız nasıldı? Nasıl farklılıklar aldınız? 2 sene öncesiyle bugünü kıyaslayabilir misiniz?
Bugün daha güzel. 2 sene önce mesela benim tarlamda 300 ağacım var. Hemen hemen yarısından aşağı hiç inmiyordu. Yerli zeytinden hiç yapmıyordu. Hiç yarıya kadar çalışıyordum, bırakıyordum. Ama bu sene olsun, geçen sene olsun yerli zeytinlerimde falan çok güzel zeytin var.
Bu sene Gemliği de yerli zeytinde hepsini çalışıyorsunuz.
Evet.
Memnunsunuz.
Çok memnunum.
Zehra Hanım, Agroida ile ne zaman tanıştınız?
2 yıl önce sosyal medya üzerinden görmüştüm. Ondan sonra araştırdım. İlk önce Mustafa Bey'e ulaştım. Ondan sonra Tolga Bey'e ulaştım. Ondan sonrası geldi zaten. Şimdi sürekli tarlama da misafir oldunuz. Çok memnun oldum. Agroida'yla tanışmadan önce dediğim gibi zaten o ne olursa o alınıyordu mesela. Hiç ilaç şey görmüyordu. Ondan sonra Agroida'yı tanıştık. Mesela sosyal medya üzerinden araştırdım. Ondan sonra ürünleri kullanmaya başladım. Ağaçlarım değişti. Yani önce sarı sarı duruyordu, şey gibi duruyordu. Verim zaten yoktu. Yarıdan aşağısında hiç yoktu. Mesela 300 ağacın yarısında zeytin zaten hiç olmuyordu. Üst tarafında da olduğu kadar oluyordu. Ama şimdi 2 senedir hiç öyle değil. Mesela ben buradan bir tonun üzerinde yağ aldığımı da biliyorum.
Geçen sene azdı ama bu sene daha çok. Mesela yerli zeytinlerimde daha çok. Ben bunu baştan da söylemiştim. Ağaçlarımın hiç döküntüsü yok. Karabiber döküntüsü olsun, kurt olsun. Bir hastalığı da yok yani. Bunların hepsi Agroida sayesinde. Geçen sene mesela uygulamaların kimisini yapmamıştım şimdi. Ama bu sene tamamını yakınını yaptım uygulamaların. Yani daha devamı da varsa bile hepsini yapmayı da düşünüyorum yani.
Zehra Hanım, bizim sıvı gübrelerimizi kullandıktan sonra ağaçlarınızda gözlemlediğiniz en belirgin özellik neydi?
Yapraklardaki yeşillik yani. Önce sarı sarı duruyordu ama şimdi öyle sarı hastalıklı bir yaprak ağlı ağacım yok. Daha canlı, daha güzel yeşil. Meyveleri de olsun, hiç kurt yok şu anda.
Bizimle tanışmadan önceki maliyetleriniz nasıldı? Bizimle tanıştıktan sonra maliyetlerinizde bir düşüş oldu mu? Nasıl bir fark vardı?
Agroida'nın maliyeti de çok düşük. Yani her bütçeye uyabilecek şeyde maliyeti var. Ama başka yerler gerçekten çok yüksek. Onları yapamıyorduk. Yalan değil şimdi. Ama bu her bütçeye uyduğu için alabiliyor ve yapabiliyoruz. Onun için maliyeti çok düşük. Ürün de çok güzel. Yani hiç sıkıntı yok üründe. Herkese de tavsiye ederim yani. Yakınlarıma da ettim zaten. Bütün yakınlarımı kullandırıyorum şu anda. <laughs> Daha da varsa yaptıracağım yani, kullandıracağım. Hem maliyeti düşük hem verimi çok yüksek. Gerçekten çok yüksek.
Değerli üreticilerimiz, bugün Çanakkale Ayvacık'taydık. Zehra Hanım'la birlikteydik. Zehra Hanım'a bize görüşlerini bildirdiği için çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladığı için de çok teşekkür ederiz. Agroida ile gelecek tarımda.
Agroida ile gelecek tarımda.